Karamelize. Baya baya bol koymuşuz. Ya çok domestik bir kadınım ben. Yarısını gezdiriyoruz. Böyle süsme püsme falan aldanmayın. Ya bana börek yapsana. Nasıl çıtırdıyor. Aman baklava dediğin nedir ki yapıveririz. Hmm, hmm, hmm. Şuradan bir kaçamak yapsak mı? Hmm. Afiyet olsun. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Esin ben, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bayram geldi. Bayram baklavası yapmayalım mı? Bence yapalım. Bu defa arkadaşlar kendi elimde açmayacağım hamurlarını. Çünkü Fatih dedi ki, yani sevgili beyim, sevgili eşim dedi ki geçen sefer yaptığımda çok yorulmuştum biliyorsunuz. otuz kat baklava açmıştım. YouTube'da birazcık aşağılara kaydırırsanız zaten göreceksiniz ve güzel de bir tarif vermiştim. Ama bu defa hazır yufkayla yapacağız. Ama hazır yufkayla yapacağız ama bütün hususlar ve püf noktaları aynı kalacak arkadaşlar. Hemen başlayalım çünkü yufkalar kuruyor. Bir an önce diyor ki yani beni mutlaka denemelisin, beni mutlaka yapmalısın. O yüzden de hemen başlıyoruz arkadaşlar yufkalar kurumadan. Önce ceviz içimiz var. Bir sürü bir sürü. Onları ayarlayalım. Bu kadar yeterli mi sizce? Bir tane daha yapayım mı? Ay beraber baklava yapıyoruz. Çok tatlıyız. Çok tatlıyız. Vallahi eski bayramlar gibi kalmadı. Eskiden biz bir başlıyorduk gezmeye. Akşam oluyordu daha bitirmiyor, bitiremiyor. Şimdi tepsimizi birazcık yağlayacağım. Evet, tepsimizi birazcık yağladım. İlk katı koyuyorum arkadaşlar. Onar onar koyuyorum ben. Tam zaten ölçüye uygun oldu ya. Harika. Cevizi de baya <laughs> baya bol koymuşuz. Neyse, eğer çok artarsa ben yulafıma falan sabahları yulaf yediğimizde arasına koyuyoruz ya, o şekilde değerlendiririm ben. Şimdi böyle bol bol koyalım ki baklavamızın lezzeti o şekilde çıksın.
Baksanıza hemen kuruyor bunlar da. İkinci katı alıyoruz. Hemen ikinci kat. Bu sene böyle pratik yapalım dedim. Evet, ceviz baya baya arttı. O sonuncuyu yapmasaymışız da olurmuş. Evet, şimdi de sonuncu katı seriyoruz. Arkadaşlar kesiyoruz. Nasıl kesiyoruz? İstediğimiz şekilde kesiyoruz tabii ki. Bu kesecek mi peki? Çok da keskin değilmiş bu. Baklavamızı kestik arkadaşlar. Birazcık zor oldu çünkü hem çok ince hem de birazcık hani bir iki dakika dışarıda tuttuğum için bile kurumuş. O yüzden hemen paketinden çıkarır çıkarmaz yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü gerçekten sonrasında kesmekte çok zorlandım. Şimdi e, tereyağımız var arkadaşlar. üç yüz gram tereyağı. Bunu eritiyoruz. Ondan sonra yarısını üzerine döküyoruz. Ondan sonra yarısını da fırından çıkardıktan sonra tekrar üzerine gezdireceğiz. Şimdi bunu eritelim. Evet, tereyağımız eridi. Üzerine yarısını gezdiriyoruz.
Tamam, şimdi baklavamızı arkadaşlar yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırına on beş dakika atıyoruz. Şimdi on beş dakika geçtikten sonra çıkartacağız ve bu tereyağının yarısını tekrar üzerine süreceğiz. Sonra yüz yetmişe düşüreceğiz ısıyı. Sonra bir yarım saat orada kalacak. Yarım saat kadar sonra soğumayı bırakacağız. Soğuduktan sonra da şerbet hazırlayacağız şimdi sizinle. Şerbetimizi sıcak bir şekilde soğuk baklavanın üzerine dökeceğiz arkadaşlar. Evet, baklavamız oluyor. Harika. Bakar mısınız şuna? Çok şahane gözüküyor. Şimdi üzerine birazcık daha yağ gezdiriyoruz. Arkadaşlar tekrar fırına veriyoruz ve yüz yetmiş derece ısıda yarım saat kadar pişiriyoruz. Evet, tatlı tatlı baklavamız pişerken biz ne yapalım biliyor musunuz sizinle? Baklavamızın şerbetini yapalım. Ne dersiniz? Ya ben sürekli şöyle duruyorum çünkü kamera sanki beni asla çekmiyormuş gibi. Ha, sanki böyle daha iyi. <laughs> Şu anda sanki çekiyor gibi. Şimdi şerbetini nasıl yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Çok kolay. dört su bardağı şeker, beş su bardağı su koyacağız. Ondan sonra kaynadıktan sonra da bir iki damla limon suyu damlatacağız ve şerbetimiz tamam olmuş olacak. Ama püf noktası az önce de söylediğim gibi soğuk baklavaya sıcak şerbet dökeceğiz. Hadi yapalım. Şekerimizi alıyoruz efendim. Şekeri de ağzına kadar doldurmuşum. İnşallah tepeleme dökmem. Karamelize. Ay. Önce şeker koyalım. dört su bardağı şeker.
Çok tatlı bir tarif bu. Süper olacak baklavamız. Bu arada baklava hamurları otuzdan fazla çıktı içinde. Bilmiyorum neden. Yani çok ince ya. Saydım. Yani yanılmıyorsam eğer otuzdan fazla var. Ben de üç kat yaptım ya. Onun haricinde olanı ayırdım. Onu da şey yapacağım. Börek yapacağım. Ya çok domestik bir kadınım ben ya. Gerçekten bak. Böyle süsüme püsüme falan aldanmayın yani. Baya baya domestiğim. Oradan börek yapayım, oradan dolma yapayım, bir benden bir şey istesin de yapayım falan. Böyle salak bir tipim var yani. Neyse ki etrafımda çok fazla suistimal edecek kimse yok da. Kim diye gitmiyoruz yani. Yoksa düşünsene yavru kedi gibi bakıp ya bana börek yapsana diyen insanlar olsa. Vallahi hiç ikiletmeden yaparım. Yaparım yaparım, ondan sonra da işte herhalde kırk yaşına gelmeden pertim çıkar. Hiç gerek yok vallahi. Ay. Aileme yaparım, kocişkoma yaparım. Yeter. Ne yapayım yani? Yılın enayisi biz miyiz ayol? Aa. Güt. Budur yani. Ama şeyi seviyorum mesela. Kek falan yapıp ofise götürmeyi seviyorum. Hatta cam fanus aldım ofise sırf bu iş için. Sırf bu operasyon için yani. Ondan sonra, gerçi şimdi pandemi dönemi, ondan sonra cema, gerçi pandemiyle ne alakası var diyeceksiniz de. Aa, işte o geliyor, o gelmiyor bilmem ne, hani beraber olalım diye. Şimdi beş su bardağı su koyuyoruz. Ve başlıyoruz kaynatmaya. Evet. Ha ne diyorduk? Ee, ama şeyden önce, hakikaten pandemi öncesi o fanusu sürekli böyle dolu görmeyi seviyordum. Böyle insanlar. E, zaten biz çok fazla kişi değiliz yani, şu anda altı kişiyiz. Ee, böyle gidip gidip geliyorlar, gidip gidip böyle e, atıştırmaları falan çok hoşuma gidiyor yaptığım şeyi. Diyorum ya, domestik bir tarafım var yani, bir enayi tarafım var gerçekten. Ondan sonra en çok da yaptığım abimin favorisi limonlu kek. Hem bana çok pratik geliyor hem çok lezzetli yaptığımı söyleyen o kadar çok kişi var ki insanlara inanıyorum. Haydi.
Ya benim tercihim daha ziyade tatlılı tarifler. Ekşiden ziyade. Ee, yani kek olduğu için her türlü tatlı oluyor ama neticede orada bir limonun mayhoşluğu da oluyor limonlu kekte. Bana kalsanız hep böyle kakaolu, çikolatalı o tarz takılırım ama şimdi bunu yapacağız. Sonra kaç dakikası var? on bir dakikası var. Allah'ım bitti. Zaman çok çabuk geçiyor zaten ama baklava dediğin nedir ki yapıveririz. Duyan da şey zanneder, elimle açtım falan zanneder. Ama açmışlığım da var yani şimdi. Lütfen. Ee, geçen seneyi herkes hatırlayabilir. Gidip bakabilirsiniz yani. Tarifini bile veriyorum ve otuz kat açıyorum. otuz kat. O yüzden kimse bana şey demesin yani. Yok kolaya kaçmışsın bilmem ne demesin. Artık bir kere yaptım ya, ömür boyu onu söylerim. <laughs> E yaptıydım ya ben, nedir ki ya? Ay, sormayın ya. Şurada limonum vardı benim aynen. Zaten bir iki damla istiyorum. Şimdi bu tencerelerin sıkıntısı arkadaşlar, ısındıktan sonra kenarlarını kesinlikle tutamıyorsunuz. Çünkü muhtemelen alaşımı e, kulplarına da devam ettirmişler. Kulplarına başka bir alaşım kullanmamışlar. <clears throat> Çok seviyorum bu tencerelerimi ama e, yani olur da böyle hani bir şeye dalıp da, şimdiye kadar hiç olmadı ama tutarsam kenarını o zaman benim öldüğümün günüdür. Gerçekten öyle. Ee, ne olacak işte, şerbetini üzerine döktükten sonra baklava bitmiş olacak. Sıcak sıcak sizin için tadına bakacağım. Ama asıl yarın masa başında sizinle şöyle güzel güzel sohbet ederek baklavamızın tadına bakacağız. Baklavalarımı çıkardım. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Hmm. Birkaç parça da üstünden yedim zaten. Şu şekilde aynen. Hmm, hmm, hmm. Kaynadı. on beş dakika kaynatıyorsunuz. Birkaç damla limonumu gezdiriyorum. Bitiyor işim. Sonra baklavam zaten soğudu. Artık bence şerbetini dökmenin zamanı geldi. Sonra da bitirmiş olacağız. Evet. Hazırsanız başlıyorum. Öf, nasıl çıtırdıyor.
Ay, süper koktu ya. İstiyorum şu an, yemek istiyorum. Öf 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 öf. Operasyon tamam. Afiyet olsun. Ay, şuradan bir kaçamak yapsak mı? Çok saçma, şerbetini döker dökmez yemek ama çok canım çekti. Ay vallahi çok canım çekti. Bir yerim şişecek. Ne olabilir ki en fazla, en kötü ne olabilir? Bakar mısınız? Atalım ağzımıza. Hmm. Saçmalık.
Soğuyunca var ya olay olacak olay. Hmm. Hmm. Bittim. Arkadaşlar yapın, deneyin. Gerçekten çok pratik oldu, gördünüz. Bayramınız kutlu olsun. Eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel bir tatlı yapmış olduk ve tadına da bakmış olduk. Asla dayanamayarak tabii ki. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek üzere. Tatlılarla kalın. Güzel güzel tatlılar yiyin inşallah ve sevdiklerinizle birlikte olun inşallah. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Takip edin, zile basın ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.